Son zamanlarda PopülerKültür iyice kim tutturursa yarışına döndü. Eskiden yetenek aranırdı. Şimdi bir ilginçlik yap, viral ol dönemi yaşıyoruz. İşte bu dönemin en absürt simalarından biri. Hmm, düşünün biraz bakayım. Evet, YakışıklıGüvenlik.
Bir daha geliyor.
Kendi çapında bir hareketle, yani evet kelepçe tokatlayarak ünlü oldu. Hikayeyi duyunca bu kadar da olmaz diyeceksiniz. Borcha'nın videosuna hoş geldiniz. Çayınızı kahvenizi hazırlayın ve arkanıza yaslanın. YakışıklıGüvenlik, bir hareket çekeyim de tutarsa yürür giderim kafasında olanların idolü olmuş durumda. TikTok'ta, Instagram'da çektiği videolarla ünlenen bu şahıs, kelepçe tokatlama şovuyla gündeme geldi. Ya bir düşünün arkadaşlar, koskoca internet böyle bir içeriği ünlü yapacak kadar mı boş?
Arkadaşlar mesele yakışıklı güvenlik değil. Mesele bunu bu kadar ciddiye alıp alkışlamamız. Cidden bu kadar mı içeriğimiz tükendi? Hadi gelin bunu bir sorgulayalım. Mesela üniversite söyleşisi.
Yakışıklı güvenliğin bir üniversiteye davet edilerek söyleyiş yaptığını duyduğumda şok oldum.
Peki selam. Tam şu kısımda kaldırıyorsunuz elinizi. Gel gel yapıyorsunuz. İlk dört saniyesinde. Sonrasında iki defa vuruyorsunuz. İki defa gel gel.
Hı hı. Evet, tam şu kısımda, evet kaldırıyorsunuz elinizi. Hı hı. Kelepçenin tam şu noktasına vuruyorsunuz e, iki defa falan.
Sonrasında iki defa vuruyorsunuz. İki defa gel gel.
Eğitim yuvasında bilim insanlarını ya da topluma katkı sağlayan figürleri görmeyi beklerken kelepçe tokatlayan biri sahne aldı. Bu durum Türkiye'deki üniversitelerin nereye gittiğini gözler önüne seriyor. Amerika gibi ülkelerde Stanford Üniversitesi öğrencilerine Elon Musk gibi teknoloji devlerini getirirken Almanya'da Berlin Teknik Üniversitesi Nobel ödüllü bilim insanlarını ağırlıyor. Peki bizde? Ne yazık ki söyleşi sahnesini kelepçe tokatlayan fenomenlere bırakıyoruz.
Bir düşünün, sahne Elon Musk'tan yakışıklı güvenliğe evrildi. Bu size de garip gelmiyor mu? Peki vasıfsız ünlülerin gençler üzerindeki etkileri?
Bu tip şöhret hikayeleri gençler üzerinde olumsuz bir iz bırakıyor. Sosyal medya çaba göstermeden ünlü olma fikrini gençlere aşılıyor. Ya hadi be kardeşim oradan. Ne etki bırakabilir ki böyle bir şey dediğinizi duyar gibiyim. Doğru söylüyorsunuz, ne etki bırakabilir ki? Gelin beraber bakalım ne etki bırakabileceğine.
Peki bu popülerlik dalgası geçince ne olacak? Hiç bu soruyu sorduk mu kendimize? Gençler böyle figürlere özenmek yerine bilgiye ve üretime yönelmek zorundadır. Dünyada Harvard, öğrencilere Bill Gates gibi isimleri getirerek inovasyonu konuşuyor. İngiltere'deki Oxford Üniversitesi öğrencilerine edebiyatın devleriyle buluşma şansı tanıyor. Türkiye'de bu örnek ise eğitim kalitesinin düşüşüne dair bir işaret. Üniversitenin misyonu gençleri geleceğe hazırlamaksa bu misyon nereye kayboldu? YakışıklıGüvenlik günümüzün popüler kültür ikonlarından biri olabilir. Ancak bu popülerlik bize bazı sorular sormamız gerektiğini hatırlatıyor. Türkiye'deki üniversiteler bilim ve sanat sahnesi olmak yerine şova mı dönüşüyorlar?